Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zeka küpünün test ediyorum arkadaşlar. Hangi zeka küpü gördüğünüz 3 zeka küpünün hangisi daha iyi dönüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 üzerinden puan vereceğim arkadaşlar. Şöyle ilk zeka küpümüzü bakalım arkadaşlar. Kılıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi dönüyor bence. Dur şöyle. Çok rahat dönüyor arkadaşlar. Buna 10 üzerinden 8 verdim. Şimdi diğer zeka küpümüze geçelim. Evet, şöyle diğer zeka küpümüzü alalım. Şöyle bakalım buna. Buna 10 üzerinden 6 verdim arkadaşlar. Şimdi diğer zeka küpümüze geçelim. Evet arkadaşlar, sıra diğer zeka küpümüzde. Şöyle bakalım, çok zor döndürüyor arkadaşlar. Buna 10 üzerinden 5 verdim arkadaşlar. Şimdi birinci, ikinci, üçüncüye bakacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci, ikinci, üçüncü ekranda yazıyor. Şimdi abone olmayı unutmayın.